Evet, iki soru geldi şimdi. Bir soru şu şekilde: günahın sebebi iman eksikliği midir? Osman Bey.
Ee, şöyle, e, aslında e, imanın ne olduğunu tanımlamak gerekir.
Hı hı.
Yani e, diğer hocam demin de diyordu ya, bugünkü Müslümanların durumu şöyle. E, işte birçok konuda e, sadece e, sözde bir şeyler olmasını yeterli zannediyorlar.
Evet.
İman konusunda da böyle. Yani iman e, nedir dediğinde diyor ki işte dilinle La ilahe illallah Muhammedur Resulullah de iman etmiş oluyorsun.
Hı hı.
Halbuki Hazreti Mesih Aleyhisselam da imanın ne olduğunu açıkladı. Tabii ki bu e, başlangıç için gereklidir ama e, sanki e, mesela yılanlarla dolu bir kuyuya, zehirli yılanlarla dolu bir kuyuya insan nasıl bilerek girmezse, ki bunlar beni helak eder, öldürürler. İşte e, iman da böyle bir şeydir. Yani en azından zehirli bir yılandan korktuğun kadar e, Allah'tan korkmadır iman.
Evet.
E, yani günaha sebep olan tabii başka sebepler de var da, iman böyle sadece sözde kalıyorsa, dilde kalan bir şeyse, bir anlam ifade etmiyorsa tabii ki günaha düşecektir.
Evet.
Ee, bunun başka sebepleri de vardır. Daha da derine inersen bazen e, fiziksel bir hastalık da bir çeşit günaha yol açabilir. Bunu da e, Vaad-i Mesih'in halifeleri açıklıyor. Minhacü Talibin var, İrfan-ı İlahi kitaplar basıldı. Web sayfasında ücretsiz insanlar bunu bulabilir. Oradan insanlar okuyabilir. Bir sebebi de budur. Yani iman azlığı, insan imanda daha da ilerlemek için, her gün ilerlemek için bir yandan da hem Allah'a dua etmesi lazım, hem çabalaması lazım.
Evet.
Doğrudur, bir sebebi budur.
Evet. Teşekkürler Osman Bey. Ee, bir soru da...
Şunu da söyleyelim, vaktimiz ama şunu da söyleyeyim ki e, günah böyle insan zayıftır.
Ha, buyurun hocam. Buyurun. Buyurun.
Her insan bir şekilde günah işler ama insanın günahda ısrarcı olması kötüdür.
Hı hı.
Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri var, eğer bir insan, ne diyeyim, Allah Teala diyor ki benim kullarım, eğer günah işlemezseniz ben başka bir ne diyeyim, milleti sizi helak ederim, başka bir milleti yaratırım, o benden istiğfar eder, af diler. Bunlar ne demektir ki aslında? Ki insan zayıftır. Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor, insan zayıftır. Asıl Allah'ın bizden istediği samimi çabadır.
Evet, evet.
Samimi çaba gösterdikçe biz yavaş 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 insan maneviyata ilerler.
Ve dün yaptığını, yani dün ne diyeyim, yaptığı günahdan kurtulur, yeni bir seviyeye ulaşır. Arkadaşımızın yapması gereken nedir? İman eksikliği sebebidir tabii ki. Kur'an-ı Kerim diyor ki mümin var, sonra diyor müminun hakka var, gerçek mümin, hakiki mümin. Tamam, Kur'an-ı Kerim fark ediyor. Müslüman olmak başka bir şeydir. Sonra mümin olmak başka bir şeydir. Sonra hakiki mümin, gerçek mümin olmak fark ediyor. Bu aşmalar insanın ilk aşamasını la ilahe illallah Muhammed Resulullah iman etmek.
Hı hı. Hı hı.
İman ettikten sonra da onu harekete geçirmek. Ve Allah Teala yavaş ve samimi ise Allah Teala onun elini tutar.
Evet.
Yani bu konuda o mutsuzluğa kapılmak doğru değil.
Evet.
Ama bizim yani karınca hızla dahi olsa samimi çaba göstermemiz lazım. Allah'ın bizden istediği budur efendim. Ama bununla, bununla beraber bizden hatalar olacak. Allah Teala diyor ki su, yalnız ve suçlu kimdir?
Hı hı.
Ahatat bihi hatiyatuhu.
Hı hı.
Kim günahın dışına çıkamıyorsa, yani o öyle günahını çembere almış ki kurtulamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çaba göstermiyor. Bizim bu günahdan çıkmak için çaba göstermemiz lazım efendim.
Evet. Sağ olun hocam. Hocam son e, soruyu size yöneltmek istiyorum. Son bir dakikamız kaldı. Peygamber